Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Harika bir haşlama tarifi var arkadaşlar. Onu yapacağım sizlere. Soğuk havalarda, bu hastalıkla uğraştığımız bu zamanlarda gerçekten çok güzel bir tarif. Dilerseniz tarife geçelim arkadaşlar. Bunun için ben kemiklerimi düdüklü tencereme koydum arkadaşlar. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıp düdüklü tenceremi ocağıma alacağım arkadaşlar. O haşlanırken ben diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Arpacık soğanlarımı soydum, temizledim. Havuçlarımı da böyle güzelce doğrayıcımla doğradım. üç adet havuç doğradım. Ve bir büyük boyda patates doğradım arkadaşlar. Evet, kemiklerim haşlandı. Onları çıkarttım düdüklü tencereden. Suyunu da böyle bir süzek yardımıyla süzüyorum ki içerisinde herhangi bir kemik parçası gelmesin diye arkadaşlar. Suyum biraz fazla olduğu için ben kaplarımın içerisine, buzluk kaplarımın içerisine et suyumdan koyup buzdolabında donduruyorum arkadaşlar. Pilavlarımda, yemeklerimde, çorbalarımda kullanıyorum. En doğalından en güzel şekilde et suyu arkadaşlar. Evet, kalan suyumu da tencereme aldım. İçerisine arpacık soğanlarımı, patatesimi, havucumu alıyorum. Onlar ben kemiklerimi, kemiklerimden etlerimi ayırana kadar onlar da orada biraz ön haşlama yapılsın arkadaşlar. Evet, kemiklerimi böyle güzelce ayıtlıyorum. Bakın bu orta kısmındaki buna ilik arkadaşlar. Bunları da çıkartıyorum. Çok sağlıklı. Dediğim gibi bu hastalıkla uğraştığımız bu zamanlarda gerçekten çok faydalı bir yiyecek arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren, en az haftada bir seferde olsun tüketmemiz gereken bir yiyecek arkadaşlar. Kemiklerimizin üzerinden etlerimizi böyle bu şekilde temizliyorum. Bakın bu şekilde dediğim gibi orta kısımlarındaki ilikleri alıyorum. Bunların da diz ağrılarında falan çok faydası oluyor arkadaşlar gerçekten. Tam bir şifa deposu arkadaşlar. Etlerimi hazırladım. Kaynayan et suyumuzun içerisine etlerimizi alıyorum.
Evet, bakın bu şekilde de bir on on beş dakika daha kaynatacağım. İçerisindeki sebzeler yumuşayana kadar pişireceğim arkadaşlar. Bu esnada baharatlarını da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar da zerdeçal ekliyorum arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi baharatlar. Altını kapatıp ağzını örttüm arkadaşlar. Biraz dinlendirdikten sonra servisine geçiyorum. Yanında turp, turşu, gerçekten harika bir yemek oldu arkadaşlar. Şöyle servisimi yapıyorum. Dilerseniz limon da sıkarak e, tüketebilirsiniz. Ben birazdan sarımsak ekleyeceğim arkadaşlar. Tamamına eklemedim. Herkes isteğine göre tabağına eklesin diye. Bakın üzerine şöyle suyundan da koyalım. Dediğim gibi sarımsağını da ekliyorum. İsteyen bolca limon da sıkabilir. Gerçekten çok güzel oluyor o şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.